Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün değişik yerlere geldim ben. Ablamgile geldim, görümcemgile. Görümcem börek yapacakmış, beraber yapalım diye söyledi. Biz de beraber yapacağız. Şimdi malzemelerini koyduk buraya. Şöyle sütümüz var, 500 milimlik şişede. Biz dondurucuya koyuyoruz sütlerimizi çünkü malımız olmadığı için. Şöyle sütümüzü koyuyorum ben. Şişesi de belli zaten ne kadar oldu. Şurada yağımız ve yumurtamız var karışık. Bir tane yumurta değil mi abla?
Evet, bir yumurta.
Bir yumurta ve yağımız var. Onu da koyduk. Tuzumuzu da koyalım. Şöyle 2 kaşık bakalım, göz kararı. 2 yetmez değil mi? 3 koyayım.
Yetmez.
3-4 koyayım daha. Bizim tuzlar da dırtmıyor. Çok koydum demeyin. Çok koymadım.
Tuzlu olmasın gene de.
He, şimdi şimdi bunu şöyle bir karıştırayım elimle ben malzemelerimi.
Peynir kaçar,
Bismillah diye yoğurmaya başlayalım. Unumu da yanıma alayım. Aldığı kadar un kaçın. Un ölçüsü yok. Zaten ben normalde ölçmüyorum da dedim sizlere göstermek için ölçem. 3, 4 kattım değil mi? 4. İzleyicilerim daha iyi biliyordur oradan. Ben onu veriyorum. 5, 6, 7. Şöyle bir yoğurayım bakalım kasemi. 7 kase kattım. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok oldu.
Biraz cıvık gibi oldu. Çok da cıvık olmasın, çok da sert olmasın. Kulak verme yapsın.
Pek çok da eriviriyor da kimi yeri kalın oluyor, kimi yeri ince oluyor.
He he, öyle olsun. Ayarladım. Yoğurdum oldum zaten.
Ben yağ koyarım her zaman böreğe.
He, iyi oluyor.
Süt koymadım da. Sütü ben geçen nayda da ettim de.
He. He.
Nayda koydurttu orada bana sütünü, yumurtayı.
İçi hindiden yemeğe dayı. Biber katmıyoruz mu?
Biber yine koymayacağım. İkisini eden de ondan geri koy, kalanını koyayım.
He, sonra mı? Tamam, acı koyamıyoruz. Çocuklar yiyecek çünkü yarısını.
He.
Şimdi yiyemezler yine. Büyükler üstüne eke de.
İkisini eden de tepsi. Kalanını koruruz.
Tamam.
Ispanak çok ya.
Çok, aşırı çok. Malzememiz hazır. Hamurumuz hazır. Biz etmeye geçelim. Hamurumuz da nasıl güzel olmuş. Heh.
Etmeyecek oldu.
He.
Yağdan şeyden de olabilecek.
Tabii canım.
Yumurtadan, malzemeden. Yine ayağı aşağıla geleceğimiş.
Hmm.
Haydi ya çocuk mu indireceklermiş yarın. 3.30'dan 4.30'dan mı? Anan gelecekse onları gören demiş. E babaannesi zaten orada. Haydi de kaynasına o zaman yemek bende yinsin demiş. O da kızım anan gibi yorgun gelecek.
He.
Olmaz demiş. O da halam demiş. Telefon etti bana anangille de göreceğim diye demiş.
Hı hı.
Aşağılam demiş. Yemek bende yesin. Ondan haydi hasta olmuş. Gece ne unutmuşlar gelmişler.
Grip mi?
Grip olmuştu kalmış kalmış.
Sergen de akşam acildeydi.
Bugün de temizlik ediyorlar. İşte bir gelecek misafir temizlik, bir gidecek temizlik.
Bak bunu 3 tepsilik mi yapacağız? 3 tepsilik 6 beze olacak değil mi o zaman?
He.
Tamam.
Bunu yapalım bakalım, bir tek alcı olsa düşünürüz bir şey.
Tamam. İyi bir beze.
İyi ya.
Tamam. Hepsinin ayarını biliyordur sen yine de. Aşırı büyük de olmasın, küçük de olmasın.
İşte yedi yemişler. Tabii kalın da dayı olmaya gene.
Dayı olmuyor. Ha. Şimdi 6 beze yaptık onu. Daha fazla mı?
Öyle mi?
He, 6 beze yaptık.
Çok kaldı ne hamur?
Çok kaldı onun. 4 o zaman kaçı?
İyi bakalım.
Ispanak gelir ya, 4 de gelir.
İyi bakalım.
4 de gelir.
Ispanak var da onu değil.
Tamam baba. Bu galiba 1, 2, 3, 4 tepsilik oldu.
Tamam.
Evlat kaç tane horoz var? Say bakalım. Horozlarım yok.
7 olacak ya. Biri kara, iki kırmızı.
7 7. Hani şey derdim başta şaşkın horoz yok ya. Ha burada hatta orada.
İki kırmızı bir de kara. 3, ak 4. Aha bu da 3 de burada var. Bak aha küçük küçük. 7 horozu mu? 7.
4, 5, 6.
7, 7. Horoz 7.
Bu yıl kuyruk horoz mu paşa?
Yılık kuyruklu horoz.
Nasıl yumurtlamış ya? Dur bir alayım ben onları elime.
Bundan tavuklar çok ya. Bayağı yumurtlamış. Benim elim almıyor, bir de kırarım. Bir de bu da mavi yumurta değil mi? Dışarıya götüreyim hele bir. Nasıl yumurtlamış ya? Bizim yumurta seviyor. Şu mavi yumurta. Tavuğunun cinsinden değil mi o?
<laughs>
Yumurtlamış. Nasıl yumurtlamış nasıl?
Evet. Bir kübede fırsat çıkıyor. <laughs> İçeri. Bundan insan bakın ben koyuyorum.
Tamam.
Hadi.
Ben fırça ne dedim fırça var ya.
Fırçayla canım çıkıveriyor da. Böyle iyi oluyor. Katmer eder gibi galiba böyle.
Katları da böyle diyoruz işte.
He böyle diyoruz ya katmeri de. Böyle katlıyorsun değil mi sen de?
Yalama yalama orayı yalama.
Orasını yağlamayın mı? Dur. Şöyle şöyle hafif yapışmasın diye ettim ben onu.
Şimdi yağdan edemesin o zaman.
Şöyle. Bu beklesin mi?
Beklerse iyi olur tabii.
Açam mı? İyi. Orada beklesin.
Beklerse.
Koy yanına sen bunu.
Ahır eline koy bu.
Bu burada biraz beklesin.
Evet.
Heh. Birini daha açayım ben. Hamur o kadar güzel olmuş ki.
Ötüğün de öyleydi. Sakız gibiydi. Uzadıkça uzadıkça.
He. Gerçekten bu sene.
Engi sen ettim bilmiyorum ben çarşaf öğreni. Seni de almadı. Bir de Yeliz öyle diye. Sen bunu nasıl açtın incecik kağıt gibi diye bana.
İşte açılıyor bu sene buğdaylar.
Kızım yuka açıldı da dedim ben de ondan dedim.
Güzel. He. Bir de hasun da değildi.
Ben öyle diye şerbete dökseydin tam baklavaymış bu diye ben eğlendim.
Ceviz diye mi? Cevizi de yapacağız mı bugün?
Kalırsa yapacağım.
He. Cevizli de yapacağız bugün sizlerle beraber.
Hamurum kalırsa. Hamurum kalırsa yapılıyor mu yapacağım?
Tamam. Hamurun kalırsa ıspanağın <laughs> var bayağı da. Kendin mi ıspanak?
He. Kendim ben bunu.
Şekerlidir bu her ayrımın altında ya.
Yok. Kaç boşta.
Değil ha.
Şekerlidir.
Şey, ayazlı ya.
Ayazlı. Islamadık ki.
Sıkmadın değil mi?
Sulasaydım oldu da bir gün önce kar yağınca hemen gidiyordum kazdım geldim.
He. Tamam.
Kar yağdı öteki gün ya. O gün kazdım geldim. Bir de kar yağdı da kazamam çocuğa ıslama dedim. Onda iki buçuk da kazdım geldiydim. Birini kaç dedim temizledim o gün gece. Ben bunu böyle gidivereyim onlara dedim. Etmeseydim öyle alıp gidecektim.
He.
Nerede yarıştırmayın dedim. O da sen şeye yarıştıramam onu dedi. Bir de yarıştıramam dedi. Biz aldık ıspanak dedi.
Bir de mi yaptıracak?
Bir de yaptıracak. Çorba yapacak. Bir de yapacak işte.
Böyle de görüyor her yerini. Bozulsun, şekli önemli değil.
İyi iyi, tamam. Bir şey olmaz.
Yine de orası da az bir şeydi. Ayrı ayrı ayrılsın şöyle.
Tavuk fırını geç pişir ya. Sert düşüyor.
Normal normal fırında pişireceğiz değil mi?
Ben orada burada pişireceğim.
He, bire bire oldum hemen bu ikisini yaptık ya şimdi.
Ondan bir şey yarım saatte pişiyor.
Şimdi bunu başlayalım etmeye, açmaya. Abla ver onu.
Ne zaman bunu et.
Tepsini yağla, hangisini edeceğiz?
Hangisi olursa bir uzun gene.
Ha ha ha, kalkma sen. Al. Yağ da.
Fırçayla tepsiyle mesela.
Öyle mi yapayım?
Tepsiyle tepsiyle.
He, sen fırçayla et ha.
Ben böyle dikelemediğim şu. Her şeyimi koyup geleyim böyle.
Tamam. Bu pratik, hem yapamayanlar böyle yapsın böreklerini, çok pratik.
Yukarıda oluyor bunda. Aynı yukarıdan da yapsan olur.
Ha, yukarıdan da yapıyoruz da. Hem bu pratik, böyle yapabilirsiniz.
Ben diyen Yeliz'le
Arasını yağladığın zaman kat kat oluyor zaten.
yukanızı edin diyen Yeliz de öyle şey etmediler. Bilmiyor kadın tabii şey demiyor canım kadın.
Çalışan insan nasıl yapsın?
Şey, çalıştığı zaman yok zaman.
Sürekli. He. Çalışıyor insan, onlar çalışıyor.
Çocuğum öte gün anama sarma ediyorum. Anam bize sarma ediyor. Yavrum anan evden değil.
Annesinin vakti olmuyordur ki.
Anası 4 aydır eve girdiği var ama. Anası 4 aydır eve girdi.
Bunu aslında merdaneyle yapacaksın. Biz galiba merdane olmadığı için. Benim de yok merdane.
Yok almadım. Yani vardı benim.
Aslında yapıp kullanabilir miyiz?
Anam şey yaptı. Aldık biz de.
Var mıydı?
İpacı yaptı.
Kim?
Ebe.
He, onların peyci mi oluyormuş?
İpacı etti şeyde.
Ana.
Ulubey'de.
He.
Torba dokudu, nigerek dokudu vardı.
He.
Almadım ben verden.
Şöyle kalın yerlerine oklavayla inceldiriz.
Yumuşak olunca açılamadı.
Ha?
Yumuşak ya. Dengeli açılmıyor o zaman işte.
Şöyle ayarlarım ben onu.
Tepside ben çıkıyorum ben. Hasta olur.
Senin tepsin büyük. Aba. Bir bakalım bir tepsin.
Hı.
Şöyle tepsimizi yağladık.
Yaz yaz.
Yazayım da.
Yaz yaz.
Yo yo.
Geçsin tamam.
Anca gel aba.
Önce geliyorsa ben çekiveririm öyleyse.
Dur sen. Çekme, sonra üstü koy, malzemesini koyacağım.
Yerine çekiver.
Getir malzemeyi koy oraya asılı. Tamam değil mi böyle?
Tamam.
Hı. Malzemesini şöyle yanımıza elimle korun be.
Go go.
Sevgi Hanım eline koyalım deme.
Açık tuz eken mi?
Peynir tuzlu ya.
Tuzlu da tuzsuz olur.
Sen ekin kur da ben ayarlarım.
Yok açık çıktı da tuzu.
Ne?
Açık çıkardım ben tuzunu da. Çok tuzlu değil.
Kattın değil mi?
Peynir çok tuzlu değil.
Yok, katma. Katan mı o zaman?
Isladıydım açık ben onu. Hafifçe eken mi?
Üstüne mi katacağız?
Hafif de karıştırıyorum ya dursun.
He. Peynir tuzlu ya, katma katma.
Şimdi ora erirse olmaz.
Aba katma.
İyi hadi bak.
Peynir tuzlu ya. Tuzludur yine de ısladın da tuzlu oluyor peynir.
Ispanağı da pek güzel kıymışsınız.
Bu öyle kırdı. Kaç ben ıspanak yiyorum.
<laughs> Malzeme içini ne kadar katayım? Çok mu olsun ha?
Kat kat. Hatta ıspanak teze ya. Erir o.
Tamam. Bu şekilde üstüne bir beze daha içeceğiz.
Bu az da var. Az az bu.
Sen onlar üstünü daha katabilirsin istersen. Ama katabilirsin daha. Şöyle bir hamur daha açayım üstüne.
Eriyiver ya.
Eriyim mi?
Teze ya.
Yok yok, ıspanaktan az daha katacaksan kat diyor.
Bunu ben suyla deptiydim oraya. O ıspanak bu.
Sulayamıyorum.
Baştan suladım. Yeter.
Ben lale versen ya bana diksem ya ben.
Anlamadım.
Lale. Lale lale.
Lale çıkmışlar şimdi.
Ha.
Onu soğan kendisi.
Soğanı kan dikeceğim işte ben. Gel.
O soğan olur mu indi?
Olmaz mı?
Çıkmıştır o.
Hmm.
Yok götüreceksen götür de çıkmıştır onunla. Evin önündeki ne çıktı?
Senin Ebru'lu vardı ya.
Evin önünde çıktı.
Hamurumuzu da açtık. Şöyle katalım. Büyük olmuş gördün mü? Ne çiz onu? İçine aldırayım şöyle. Ha. Sorun değil. Ha şöyle yapıvereyim. Şöyle yaptığımız zaman.
Bıçak sende yanında mı? Bundan da keseyim ben bıçağla keseyim.
Aha, burada. Bıçağla yaparım ben. Kare mi keseyim? Kare.
He he kare kes kare.
Şöyle bismillah diyeyim. Sonra sürem mi? Önce sürem mi? Sonra mı sürem?
Sürüyor.
He?
Bilmiyorum ben evvel de sürüyor.
Dur. Şöyle bismillahirrahmanirrahim diye. Sonra elimiz ayağımız batmasın. Şöyle yapalım.
Hı.
Şöyle 1, 2, 3, 4.
Kabak pişirdim. Kabak yarı yeri çürümüş. Yarı yeri soğuk almış.
Getiriverdim ha, götürüverdim ay.
Soğuk almış kabağı. İki tane kabak pişirdim.
Ya.
Olmadı doğrudur.
Soğuk mu almış? Neredeydi?
Soğuk almış. Aşağıdaydı, depodaydı burada.
Niye soğuk aldık? Ayaz gitti ya.
Çürümüş zaten kabaklar.
Hmm.
Olmamış. Beslemediydi benim olmadıydı. Yermediydi.
Bunları kestik. Ver abla. Fırçayla ver. Bu yoğurt ve yağ üzerine sürüyoruz şimdi.
Fırçayı hiç sevmem. Eğret duruyor bende. Elimine giriverim ben.
İyi, eline.
<laughs> O zaman da telefonu elleyemiyorsun ya.
Eline dur.
Şimdi bu fırına gitmeye hazır. Bunu fırına göndereceğiz. Fırını yaktın mı baba sen?
Yakmadım, yakayım gene.
Yak hadi.
10 dakika bir şey kaybetsin.
O yan bir yandan bitsin bir yandan eder. Çünkü bayağı uzun sürer pişmesi.
Yarım saatte bir şey yok.
Pişiyor mu?
Bir şey yarım saatte bir şey.
Ne güzelmiş ki. Bunu koyacağız değil mi?
İşte onlara bunlar geçti işte.
He.
Bunu koyacağım.
O da aynı şekilde.
Ve onu açık sonra da bana indireceğim.
Pek güzelmiş.
Bak 60'taydı, 50, 45, 15 dakikada pişmiş.
He. Görüyor musun? Çabuk pişmiş.
Ha bak bir derece ben.
Bir de dayı pişmiş o.
He. Ha bak bir hindi ben onu bak ekmek sular gibi sulayacağım. Hı.
Suluyor bir de ablam onu. Bizim meşhur döndürme.
Biz Necla'yla böyle yapardık.
He. Yumuşak olsun diye galiba.
Yok gene yumuşak olmaz o.
He, yo yo hani sert olmasın gibi.
He. He. Ha işte bitti.
Bizim
Dur üstüne koyacağım. Ha o öteki de döndürmeyi de.
döndürmemiz böyle. He?
Öteki de koyacağım.
He.
Üstüne bir sofra bezi tamam.
Yumuşacık olacak burada. Suladık.
Şimdi öteki bir şey de o yeter ona.
Hı hı.
Ondan göre onu açarım.
Tamam.
Ha, ha.
Şimdi cevizimizi çekelim. Cevizin hazır şekerine cevizli börek yapacağız.
Şimdi koyacağım.
Şekersiz çeksek olmaz değil mi?
Şeker olur da ben şimdi böyle daha iyi oluyor.
Karışsın diye. He.
Çok attım ya.
Çok mu?
Çok attım.
Şekeri mi?
Yok, cevizi.
Bu yeni aldığın şey mi senin?
He.
Robot. He.
Alaaddin'den aldığımız.
He. Memnun musun? Memnun musun?
Koyacak yer yok işte bu çıkar oluyor. Yeter.
Cevizimizi de çektik. Bayağı vardı o ceviz. Şekeri ne kadar kattık kapağı? Bir bardak. 2 su bardağı varmıştır onun dolusu.
Bir su bardağı ancak atmışındır ya.
Öyle mi? Bir su bardağı şeker.
He, bir su bardağı ancak atmışındır. O almaz onu.
Bir tabak ceviz işte. Büyük tabak al sen ona. Cevizimiz hazır nasılsa. Cevizli, şekerli ekmeğimize geçtik.
Börek.
Böreğimize geçtik. Yukamız da nasıl güzel açıldı nasıl. Şöyle size bir göstereyim. Şöyle.
Sen kendi yaptığın gibi tarif et. Böyle benim yaptığım tarif et.
He, abam böyle yapıyormuş. Bu da onun tarifi. Yukamızı katlaya şimdi abam. Onun arasına yağ sürecek. Ondan sonra cevizli, şekerli malzemelerini koyacak. Ben şöyle bir bakayım ama görünüyor mu da.
Bilmiyorum, görünmüyor, bak bak.
Video çekiverenimiz yok. Şöyle. Heh. İbrahim kaçtı video çekivereceğim diye. Çekivemiyor.
Seni yola çıkarıyor. Sonra gelelim.
<laughs> Gitti hani abisinin yanına gel diyor. Açık Sergen hasta olmuş işte gelemiyor. Sen ne diyorsun galiba anne diyor bana. E diyorsun da yalnız ha deyince oluyor ki. Şekerli ve cevizli karışımı arasına koy aba.
Yağ sürdüm işte.
He, yağ, şekerli karışım. Çıtır çıtır oluyor.
Aynı böyle.
Bu baklava gibi oluyor. Güzel oluyor. Sadece şerbet eksik.
Şerbet olsa tam bu. Baklava.
Böyle şeyleri iki kişi ettim iyi oluyor. Yalnız olmuyor.
Şerbet döken, şerbet seven şerbet de döksün.
He, şerbet seven şerbet de döksün.
Biz sevmiyoruz da ondan. Ya bak.
He, öyle topluyorsun değil mi?
Bak elinle hiç sıkma ya.
He, he. Hem sıkılmıyor, iyi olur, gevşek olur.
Ispanağı da böyle dersin.
Hı hı.
Aynı. Hiç farkı yok.
Tamam.
Ispanağı da böyle yapabilirsin.
Hı hı.
Göstereceksin ya canım makinede.
Hı hı.
Şeyde ıspanağı da yapabilirsin ha. Şimdi bunu ek yerine getirme.
Hı hı, tamam.
İkisi ek yere aynı olmasın.
Tamam.
Ha, ıspanağı da böyle yapabilirsin.
Tamam.
Göstermek değil mi senin? Ha.
Hı hı. Hı.
Ha o gün Ebru çikolata dökülüyor ya. Veli abi dedim, amca demiş. Ben de aman aman kızım bize çikolata dökülüyor. Şöyle demiş.
Sos dökülüyor.
Köylü de demiş. Aman aman onlara şerbet falan etmem, onlar tatlı yemez demiş.
Ben de yemem şerbetli.
Onlar tatlı yemez demiş öyle de.
Şeyi ben de şerbetli sevmiyorum. O dökülen
Geldi. Veli abim bana şaka. Hemen çayı saldım. Çayı saldım. Zeytinle peynirle bir başına geçtik. Yedik ekmek.
zaten
Ekmek açmadık bir daha. Ekmek açmadık. Ve hiç yemezdik öyle.
iyi tatlı geldi.
Dedi çok güzel olmuş dedi. Çok güzel olmuş dedi.
Senin küçük geldiği için ekmek de açılıyor ha.
Hiç. Sen küçük. Olsun olsun yeter o yeter.
Bu da açı, bu da.
Çok açmaya gerek yok.
Yeterli mi?
Yeter yeter.
Şuna nasıl açılıyor ya? Şu çarşaf gibi.
Küçücük senin de. <laughs> Senedimiz küçük burada.
He. Ama bir yardım et. Ha, tamam açtım. Nasıl büyük açılıyor?
Senedimiz küçük burada. Çıkarmaya böyle üşeniyor.
Bu hafif bir de.
Hı. Hem kırmalı geliyor. Böyle yuvarlak iyi oluyor.
Hı.
Şey diyor, böyle getiriyor.
Nice izleyesen maşa eski şeyler yapıyor. <laughs> O bakarsa senin şeyine bakıyor ama.
<laughs> İzliyorsa ona da selam olsun. İzliyorsa bizi.
Senin hatıraların diye.
He, köyümüzde öğretmenlik yaptı da ablamın komşusuydu, onu söylüyor. İzliyorsa diyor selam söylüyor sonra da buradan. İzliyordur belki. Nasıl?
Yo hani sonra bilen görünce ama şeyde.
He, senin ondan gördün sen de değil mi yapmayı?
Evet evet ondan gördüm bunu.
Beraber yaparlarmış önceden de. Onu söylüyor.
85'te geldi köye.
85 yılında
O zamandan beri biliyorum bunu.
beraber yapıyorlarmışmış.
1985'te geldiler.
Bayağı vakit olmuş değil mi?
Muhterem 2-3 aylık olduğundan geldiler.
He. Döndürmelerimiz de o kadar güzel oldu ki. Daha fırında bir şey yok. Yiyenlere bunu Naide yiyecek.
Herkes herkes herkese bir ayda değil o.
<laughs> Yenge, benim izlediğim, benim yaptığımı izlesin, görsün, yorum yazsınlar bakalım.
Herkes öyle bir ayda değil.
<laughs>
Kaç kişi yiyecek Allah bilir.
He, kimlere nasip olacak?
Bakalım kimlere nasip olacak o. Bir ayda değil.
Hediye gidecek bu. Sipariş bu, sipariş.
Ben kendi gönlüne neydi? Nayda demedim.
Şaka yapıyorum be. Naide sipariş mi edecek? Hem annesi değil misin? Yapar gidersin, ne olacak?
Dünür görürsen ben dedim Nayda deyiver.
He. Devir yengen yaptı.
O çabuk bakıyor.
Öyle mi?
O sen yani atmayınca bilemez de atınca.
Hı hı. Yorum yazıyor bize.
Ha bak görüyor musun? Ha, bu denk geldi bak.
He.
Harun.
Şöyle. Getir bak. Nasıl güzel açılıyor görüyor musun?
Bütün gün de böyle oldu.
Hı hı.
Açtıkça aşağı geldi insan.
Daha açılır da sen hiç küçük.
Zaten küçük canım burada.
He. Güzel açılıyor.
Çok ince gerek yok. Çok sert olmasın.
He?
Sert olmasın.
He he. Biraz da şey olsun. Şöyle yumuşak olsun. Aşırı sert oldu mu iyi olmaz. Zaten bu börek çıtır çıtır oluyor.
Çıtır çıtır olur o.
He.
Diye işte Yeliz ötüyor. Anne şey etsen daha da şerbet katsan baklava olmuş bu diye incecik nasıl açtın sen bunu diye bana.
Açılıyor baksana ya nasıl açılıyor.
Kahvaltıda yediler de.
He.
Kahvaltıya geldi onlar.
Hı hı.
Akşamüstü mangal ediyordum. Geri gittiler hemen.
E ne olacak?
Yine kızım çocukla zamanı yok o.
Misafir çocuklar. Gel git hemen.
Ben bu hafta olsaydım onlara ekmek edeceğim. Gelin gidin diyeceğim. İşte ekmeğinizi götürün diyeceğim. Yani yok. Ben haftaya
Ramazan'a kaç gün var be?
Ayın birinde.
Birinde mi ayın? E kalmadı, ona da az kaldı. Ayın bugün 15'i mi?
15'i.
Hı hı, 15'i.
28 çekiyor.
28 mi çekiyor?
29'da 28. Baktım ben takvime. Ayın biri oruç.
Ayın biri orucumuş he. Az kaldı ya.
Bir hafta kaldı diyor galiba.
Hı.
Tam 10 gün var oruca.
Dükkan mı açsak ne etsek ki?
He?
Dükkan mı açsak ne etsek ki? Açıldıkça açılıyor bu.
He.
<laughs> Heh, hani getir bakalım. Fırından çıkanı abam üzerlerini sulayıp örtüyor yumuşak olsun diye. Yağ ve yumurta, yoğurt bu. Şöyle bismillah diyeyim ve keseyim.
Ispanaklar çıkıyor.
Cevizli de güzel olmuş. Ispanaklı da güzel olmuş. İçi bol malzemeli.
O ıspanak kendimizi olunca bolca koyduk.
He, kendimizin ya. <laughs> Doldurduk içine.
Ispanak kendimizi olunca bolca koyduk.
Bol bol koyduk.
Ceviz kendimizi, şey kendimizi.
Şöyle cevizliden de koyduk. Şöyle yanına koyayım. Cevizli dolama börekten. Cevizli gerçekten güzel olmuş. Sen yapabildin mi ya?
İki tanesini saçtım.
Bitirdin ha?
İkisini bitirdim.
Şöyle. İyi. Altı da çok güzel kızarmış. Bak bir şuna. Çıtır çıtır.
İyi güzel tamam.
Şöyle şundan da koyayım. Tamam bu. Şimdi bir soframızı kuran bir. Böreklerimiz hazır. Ellerimi bir yıkayayım. Böreklerimiz gerçekten güzel olmuş. Ellerimize <laughs> sağlık. Çaylarımızı da katayım ben. Hakkınızı helal edin. Videolarımı buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yaparsanız çok sevinirim. YouTube bildirim göndermiyormuş. Zil butonumuzu açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Sevgi Dünyası'nı izlemek istiyorsanız bir beğeni, bir yorum yaparsanız beni çok memnun edersiniz. Sevinirim. Bugünlük burada bitiren videomuzu. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sevgi Dünyası'nda kalın.